E-Devlet üzerinden öğrencilerimizin toplu halde HES kodlarını kontrol edebiliyoruz. Bunun için her öğrencinin öncelikle HES kodunu almış olmamız gerekiyor. Barkod olarak değil de yazı olarak kodlarını almış olmamız gerekiyor. Bunları bir yere kaydettikten sonra yapmamız gereken kendi kullanıcı adımızla E-Devlet'e girmek. Bilgisayar üzerinden oluyor. Telefondaki e-devlet programı üzerinden olmuyor. Bilgisayardan kullanıcı adımızla, kendi e-devlet şifremizle E-Devlet'e girdikten sonra arama bölümüne toplu hes kodu sorgulama, toplu hes yazdığımızda çıkıyor. Bunu tıkladığımızda yeni grup oluşturu seçiyoruz. Grubumuza bir ad veriyoruz. Öğrenciler diyebiliriz. Grup açıklamasına sınıfımızın adını yazabiliriz. Daha sonra kaydet ve ilerleye basıyoruz. Grup başarıyla oluşturuldu. Bundan sonra öğrencilerden aldığımız HES kodlarını buraya yazıyoruz. Örnek olarak ben iki tane HES kodu yazacağım ve devam edeceğiz. Ben daha önce yazdığım için burada çıkıyor. Bu şekilde HES kodunu büyük harflerle ve aralarına tire koyarak orijinal haliyle yazıp ekle ve kaydet diyoruz. Bir tanesini ekledi. Tekrar başka bir HES kodu yazmak için aynı yere geliyoruz. Başka bir HES kodunu yazıyoruz. Ben daha önce yazdığım için otomatik çıkıyor. Siz elle yazmanız gerekiyor. Onu da ekle ve kaydet diyoruz. Bu şekilde kursumuza gelen bütün öğrencilerin HES kodlarını bir defaya mahsus olarak buraya kaydediyoruz. Kaydettiğimiz HES kodları doğruysa, doğru şekilde girdiysek burada gözükecek. Bu şekilde bütün öğrencileri kaydettikten sonra, işlemi bitirdikten sonra grup listesi, sağ üstteki grup listesine basıyoruz. Bu sayfa çıkıyor. Aynı zamanda ilk defa, yani daha sonra E-Devlet'e girdiğimizde, sorgulama yapmak istediğimizde aynı deminki gibi toplu HES kodu sorgulama sayfasına geldiğimizde de bu sayfa çıkacak. Şuradaki grubu sorgulaya basıyoruz.
Sorgulama sonucunda eğer sınıfımızdaki öğrencilerden herhangi bir pozitif veya temaslı öğrenci varsa veya yoksa bunları ve HES kodunun süresini doldurmuş veya HES kodunu silmiş kişi varsa bunların hepsini bize raporluyor. Şu an bizim kodlarını girdiğimiz öğrenciler arasında herhangi bir riskli kişi yok, temaslı kişi yok veya HES kodu geçersiz olan kimse yok. Daha sonra E-Devlet'e tekrar açıp da sorgulama yapmak istediğimizde aynı şekilde toplu HES yazıp bu sayfayı açıyoruz ve şuradan grubu sorgula diyoruz. Yapmamız gereken işlem bu. Aynı raporu bize veriyor. Şunu da eklemiş olalım. Daha sonra yeni gelmiş bir kişiyi, öğrenciyi sisteme eklemek istediğimiz zaman, yani onun HES kodunu buraya eklemek istediğimiz zaman bu sayfadaki güncelle butonuna basıyoruz ve aşağıdaki HES kodlarını güncelle seçeneğini tıklıyoruz. Açılan sayfada buraya yeni HES kodunu girerek ekle ve kaydet diyoruz. Yapmamız gereken sadece bu.